Pax Romana, Roma barışı, Osmanlı barışı. Bizde işte Pax Hazarica, Hazarların bir kurduğu dönem ve barış. Barış ortamıyla imparatorluklar ifade edilir. Şimdi bir Pax Anglica, Pax Franca diyebiliyorlarsa buyursunlar, kolonyal dönem. Bizler işte yeryüzündeki neredeyse emperyalizmin yutmaya çalıştığı ama yutamadığı neredeyse son kalan arazilerden birisiydi Anadolu. Ve burayı yedi düvele, düveli muazzamaya, süper güçlere bırakmayan, yedirmeyen Atatürk elbette en büyük Türktür, en büyük Türkçüdür. Biz, evet, bir dünya hakimiyeti kastetmiyorum arkadaşlar. Etrafımızdaki diğer ülkeleri işgal edip büyük bir Türkiye kurmak. Hayır, bunlar değil. Doğru da değil. Doğru olan şey çok çalışmak, zenginleşmek, yaşam standartlarının en üstte olması. Ondan sonra en büyük Türkçülük, en büyük milliyetçilik bu olur. Ondan sonra zaten hepsi kendinden gelir. Hayatımızda en önemli şey futbol mu? Öbür şeyler beni ilgilendirmez. Futbol, ben tuttuğum takım beni ilgilendirir diyorsanız burada bile aynısı. En iyi futbol yine en gelişmiş ülkelerde var. Hollanda'da var, Danimarka'da var. Tabii ki Almanya, İngiltere, İtalya, İspanya'da var. Orada da öyle. Ama Mısır'da futbol yok. Pakistan'da yok. Kusura bakmasınlar. Hindistan'da futbol yok. Nüfus var da. Bir buçuk milyar insan var ama bir buçuk milyonluk Slovenya'nın çıkarttığı takımı bin katı nüfusla çıkartamıyorlar. Nereye bakarsak bakalım. Benim için sanat önemli. Gelişmiş ülkededir sanat. Benim için edebiyat önemli. Gelişmiş ülkededir. Ülkeniz gelişmişse sizin istediğiniz şeyler, sanatınız, sinemanız, futbolunuz, her şeyiniz onlar da gelişmiş olur. Evet, e, Türkçülük e, kısaca bunu sağlamanın adıdır. Böyle yalın kılıç çekip de poz vermekle Türkçülük olmaz. Bize düşen şey En iyi olmaya çalışmak alanımızda. Maalesef biz e, toplum olarak kötü hasetliğimiz çok fazla. Kendi akraba çevremizden başlar. Yükselenin paçalarından tutmaya ve çekmeye çalışırız. Eminim sizler de hepiniz yaşıyorsunuz. Hatta kardeşleriniz, kuzenleriniz sizi kıskanıyordur. Maalesef kötü yanlarımızdan birisi bu. Toplumsal bir haset her tarafta var. Yükselenin önüne en fazla ket vuranlar en yakınlar oluyor. Bunlar da dahil olmak üzere önümüzü kesmeye çalışan ama psikolojik olarak öncelikle önümüzü kesmeye çalışan her şeyi elimizin tersiyle iterek inanmak. Ben inanıyorum. Ben bunu yapacağım. Ben ileride dünyanın en güzel edebi eserlerini yazacağım. Ben büyük bir şair olacağım. Ben büyük buluşlara imza atan bir mühendis olacağım. Arkadaşlar mümkün. Gayet mümkün. Bendeniz kendi alanımda yeryüzündeki herkesle, Amerika'nın, Rusya'nın, Almanya'nın, Macaristan'ın, işte genel Türk tarihi sahasındayım. Önde gelen bütün bilim adamlarıyla çok samimi olan birisiyim. Ha bunun dışında da diplomatıyla bilmem e, falanca matematik e, ödüllü e, işte e, Nobel'li bilmem matematik e, yabancı bilginleriyle de oturdum, hemhal oldum, konuştum. İnanın herkes dokuz aylık. Hepimiz olabiliriz. Olmalıyız. Olmamamız için bir sebep yok. Olmamamız için sebepler kendi içimizde. Onları, onlardan kurtulmamız ve dediğim gibi ben aklımda güzel ilhamlarım var. Büyük buluşlara imza atacağım. Ben şu ilacı bulanan, bulunamayan hastalıklara ilaç bulacağım. Ben işte dünya tarihini yeni baştan yazdıracağım. Deyin arkadaşlar. Dememiz lazım. Yapanlar da bizlerden çok farklı olan insanlar değil. Ancak bunları diyerek, buna inanarak, bu yönde davranarak hem kendimize hem milletimize gerçekten iyilik yapmış oluruz. Kendimize iyilik yapalım arkadaşlar. Toplum bize kötülük, kendimize kötülük yapmamızı istiyor. Toplum kendi kendine kötülük yapmaya ayarlı adeta. Bu şekilde ümitlerimizi kırarak senden adam olmaz, bizden adam olmaz. Yok Türk'ün aklı sonradan gelir.
Bunları atalım. Yapma imkanımız var. Düne kadar evet bilgiye ulaşmak zordu. Şimdi dün bir veride işte gördüm, bin dokuz yüz otuz senesinde aklımda kaldı. Yakın tarihçi değilim ama İzmir'de iki bin yedi yüz tane telefon abonesi varmış bin dokuz yüz otuz beş senesi itibariyle. Şimdi bir evde telefon varmış, bir araba varmış. E, toplumun geri kalanı için bu acaba nasıl ahize kaldırılır, nasıl çevrilir falan. Şimdi dünyanın en zengin insanının elindeki telefonla sizinkilerin arasında çok büyük bir fark yok. Hatta diyeyim, buradaki en kötü telefon sanırım benim telefonum. Evet, onun imkanlarıyla sizin benim imkanlarımız çok farklı değil ama dünyadaki bilgiye, görgüye, dünyada olup bitenlere ulaşma ve öğrenme noktasında şu an hiçbir engel yok. Bir dönem işte dünya renkli televizyona geçtiğinde biz televizyon yayınlarını ancak başlatabilmiştik. kırk yıl, elli yıl geriden geliyorduk. Falanca da yirmi yıl, sonra on yıl geriden gelmeye, sonra beş yıl geriden gelmeye başladık. Şu an arkadaşlar anlık. Dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir şey icat edilmiş, bulunmuş. Sadece biz değil, bütün dünyaya anlık yayılıyor. Bunlara yetişme imkanı var. Bunlardan öğrenme, dünyayı kavrama imkanı var. Evet, ben kendi dedelerime de kızıyorum dedim. Onlar bazı şeyleri zamanında kavrayamadılar. Kavrasalardı, sadece kendi ailem, kendim için demiyorum, genel olarak da diyorum. Bugün çok daha farklı olurduk. Ee, çok da enerji kaybettik. Yani iki bin yirmi dörde, bin dokuz yüz yirmi dörtten iki bin yirmi dörde gelinceye kadar kaybettiğimiz de çok enerji var. Onlar da kaybetmeseydik bugün gerçekten çok farklı bir noktada olabilirdik. Bakın e, YouTube'da falan çok rahat görebilirsiniz. Dünya ekonomileri böyle e, yıl yıl e, canlı bir şekilde e, e, G S M H oranlarını falan gösteren videolar var. İtalya, Almanya ve Japonya'yı şu soğuk savaş döneminde en önde görürsünüz. İtalya, İngiltere ve Fransa ile yarışır arkadaşlar. Almanya, Japonya'nın ardından üçüncüdür dünyada. Japonya ikincidir ve Amerika'nın peşinden. Ney bunların özelliği? İtalya, Almanya ve Japonya. Bunlar yenilmiş ülkeler. Bunlar işgal edilmiş. Bunlar bombalanmış, yerle bir edilmiş ülkeler.
Bir bakın Almanya'nın Dresden'in resimlerine bir bakın. Köln'ün işte resimlerine bakın. Benim çocuğum işte zamanında götürmüştüm, işte ortaokuldaydı galiba. Geldikten sonra Köln'ün resimlerine bakmış. Baba bu ne? Biz buralarda mı gezdik? Bir tane bir katedral ayakta. Bütün Köln yok, yerle bir. O günlerden sonra bin dokuz yüz yetmişlerde biz Almanya'yı, biz Japonya'yı Amerika'nın hemen arkasından G S M H olarak dünyanın en gelişmiş ülke, ülkeleri arasında görüyoruz ama İtalya'yı da görüyoruz. İngiltere ve Fransa ile yarışıyor daima İtalya. Bu anlamlı arkadaşlar. Bunun bahanesi yok. Çalışınca oluyor. Bizler ne yapıyoruz? Demin dedim ki çok enerji kaybediyoruz. Babadan ev kalma tabiri sanırım kalkacak arkadaşlar. Hiçbir babadan ev kalmanın, miras kalmanın anlamı olmayacak. Niye? Evlerimiz otuz yıllık zaten. otuz yılda bir bütün evler yenileniyor, yıkılıyor. Toplu düşünün, otuz senede bir bu ülke yerle bir oluyor. Sonra yeniden inşa ediyoruz. Doğru mu? Doğru. Ben önceki yıl kendi memleketimde konferans veriyorum. Öğretmen e, dinleyiciler, İlkokulumun adını söyledim. Daha sonra soru cevap bahsinde bekliyordum. Hocam senin ilkokulun bu şehirde böyle bir ilkokul yok dediler. Benim ilkokulum bin dokuz yüz yetmiş sekizde açıldı. iki bin on senesinde de yıkıldı. Türkiye'de spor salonu olan falan çok büyük, e, dört katlı devasa bir binaydı. Binlerce öğrencinin olduğu bir e, örnek bir ilkokuldu. Şimdi yok öyle bir ilkokul. Niye? yetmiş sekizden iki bin on ya da on bire kadar otuz yıllık bir ömrü var. Binalarımız otuz yıllık. Evlerimiz otuz yıllık. Sadece müteahhitler mi yapıyor? Hayır, kendimiz de yapıyoruz. Kendi paramızla kendimize ev yapıyoruz ve otuz yıl sonra yıkılmak üzere yapıyoruz bu evi. Ve feci bir şey arkadaşlar. Toplu düşündüğümüzde bu ülke aynen Köln gibi, aynen Essen gibi, aynen Dresden gibi otuz yılda bir yerle bir yıkılıyor, sonra bir daha yapılıyor. Buna can dayanmaz. Bu kadar enerji kaybıyla bu ülke gelişmez. Niye? İşte o bizi geri bırakan duyguların bir kısmını hala taşıyoruz.
Günü kotarmak. Şimdi böyle övünerek paylaşıyorlar. Eskiden ecdat zamanında işte birisi taştan sağlam bir ev yapacağı zaman komşular gelirmiş. Efendi dünyaya kazık mı çakacaksın diye uyarırmış. İyi halt edermiş. İyi halt edermiş. Hangi ülkeye gitsem tarihleri yaşıyor. Batı Avrupa'sı, Doğu Avrupa'sı, Kafkasları. Şimdi Tiflis'e gidiyorum arkadaşlar. Tiflis'in eski Tiflis'i dağıtsanız bizim Bursa'yı, Afyon'u, Kütahya'yı bir toplasanız, İstanbul'u toplasanız Tiflis kadar etmiyor. Eski Tiflis olduğu gibi korunuyor. Bizim yok. Tarihimiz yok. Evlerimiz yok. İşte İstanbul'da üç beş tane örnek kasır kalmış, kalmamış. Onlar da bilmiyorum kaldı mı şu an, yandı mı? Bayağı arada bir yangın duyuyoruz. Onlar da gidiyor. Kalıcı olan hiçbir şeyin yok. Camiler dışında, Selahattin işte büyük vezir ya da sultanların yaptırdığı büyük camiler dışında kalıcı olan hiçbir şeyin yok. Mezarlıkların bile yok. Ecdadın mezar taşını okuyamıyoruz. Okuyacağın mezar taşı yok ki. Neyi okuyacaksın? Çok büyük marifet gibi dünyaya kazık mı çakacaksın? Evet, dünyaya kazık çakmak zorundasın. Kalıcı düşünmek, sağlam düşünmek zorundasın. Gelecek kuşakları düşünmek zorundasın. Öbür türlü işte böyle oluyor. Mebzelelik içinde gecekondu kültürüne doğru gitmişiz, gitmişiz. Ha bu arada on altıncı on yedinci yüzyılda böyle değildi. Bakın Edirne'de üç dört katlı evler. İstanbul'da iki katlı, işte on dokuzuncu yüzyılda iki katlı ev yüksek e, görüyorsunuz. Üç katlı bir evi düşünemiyoruz bile. on beş on altıncı yüzyılda Edirne'ye bakıyorsunuz. Yüksek yüksek binaların olduğu bir şehir. Gravürlere baktığınızda. Ecdat, o, o ecdada bak. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir Alman gibi, bir Japon gibi ciddi düşünüp, kalıcı düşünüp, hiç ölmeyecekmiş gibi düşünüp, kim ölmeyeceğine inanıyor ki yani? Ölmeyeceğine inanan insan mı var yeryüzünde? Uyarmalarına gerek yok. Japon da öleceğini biliyor, Alman da biliyor öleceğini. Ama güzel iş yapmak, ciddi iş yapmak, yapılan işin hakkını vermek. Sadece başkalarına yönelik yaptığımız işte değil, kendimize yaptığımız işte de yapılan işin hakkını vermek gerekir. Türkçülük işte budur.
Türkçülük yaptığın evin otuz sene sonra yıkılmamasını sağlamaktır. İşte izliyorsanız bu emlak programlarında yüz otuz yıllık, yüz kırk yıllık bunlar normal evler. Yani malikaneler falan değil. İşte malikane satılık, dört yüz otuz yıllık. Aynen duruyor her şeyler. Bu insanlar tabii ki artı değer üretir. Sen artı değer üretemezsin. Sen günlük bu ev eskidi, otuz yıl miadını doldurdu, yeni ev yapılacak. Sen bütün enerjini ona verirsin. Sen kitap alamazsın, tiyatroya gidemezsin, sinemaya gidemezsin. Onlara fırsat kalmaz. Bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Şimdi niye kitap? Ben şimdi kitap alırken düşünüyorum gerçekten. Ee, şimdi sinemaya o parayı versem mi diye düşünüyorum. Ee, kimseye bir şey diyemeyiz. Niye? Çünkü enerjimizi, paramızı hep hayatta kalabilmek için harcamak zorundayız. Ha bunu da kendimize kendimiz yapıyoruz maalesef. O zaman da ne oluyor? Geri bir toplum oluyoruz. Geri toplum olursanız üzerinizde her türlü oyun da oynanır. Oyun oynanmasına da gerek yok. Siz kendiniz, dediğim gibi baştan, toplumumuz birbirimizin ayağından çekeriz. Birbirimizin yükselmesinin önüne geçmeye çalışırız. Ve böyle bir toplumda da adalet duygusu kalmaz. Siz çalışıyorsunuz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Akrabanız en başta sizin emeğinizi. Dün bir bayramdı, yarın bir bayram. Bugün iki Mayıs. Akrabanız en başta sizin emeğinize yönelik hakkınızı, hukukunuzu görmeyip kıskançlık, kıskançlık duygularıyla hareket ediyorsa, onda bir adalet duygusu yoksa başkalarından da bekleyemezsiniz. Adaletin olmadığı yerde de ne gelişme, ne yaşama sevinci, ne huzur, hiçbir şey bulamazsınız. İşin temeli adalettir, hakkını vermektir. Adalet, adliye ile ilgili bir konu değildir. Adalet, müteahhitin gerekli çimentoyu harca katmasıdır arkadaşlar. Adalet, başarılı olan, daha çok çalışan arkadaşımız bizden daha çok not aldığında bunu takdir etmektir. Ben çalışmadım, ben o kadar alamadım demektir. Niye o alıyor da niye ben alamıyorum demek değildir. Adalet hayatın temelidir. Öyle olmak zorundadır. Evet, gerileme külli olduğu gibi gelişme de küllidir, bütüncüldür. Osmanlı'nın en büyük şairi kim dediğim zaman hep on altıncı yüzyıl değil mi Ayşe Hocam? on altıncı yüzyılı işaret ediyoruz. Baki mi? Fuzuli mi?
Onu tartışıyoruz. Ha, en büyük mimar ne zaman yaşadı acaba? Yine aynı dönemde, o tuhaf. En büyük amiralleri, denizcileri kim? Aynı dönemde yaşamışlar. En büyük bilginleri, din bilginleri diyelim. Kim? Aynı dönemde yaşamışlar. Niye? E, geliştiği dönem, e, sen gelişmiş isen, demin dedim ya sporda da, e, buralarda da e, gelişmiş ülkede her şey gelişmiş olur. Osmanlı'da bunu görüyoruz. Senin geri kaldığın dönemde tefsir bilginin yok, hadis bilginin yok. Ben bazı işte eserlerde sadece Türkiye'de değil, e, Türkistan'da da o dönemde on dokuzuncu yüzyıllardan bazı eserler okuduğumda e, inanamadım. Yani tabii oralarda da geri kalmışlık aynı şekilde. Bursa ile Semerkant'ın birbirinden bir farkı yoktu maalesef. Kaldı ki e, geri kalma da ilk orada başladı. Oradan yayıldı. O da benim kendi e, fikrim, kendi teorim. E, maalesef Hindistan'dan giren bir çıban özellikle Semerkant üzerinden Türk dünyasına yayıldı ve oradan başlayarak, oradan Osmanlı'ya atlayarak geri kalmamıza neden oldu. Evet, e, çok e, konuşacak çok şey var, tartışacak çok şey var. Ben e, daha fazla e, sözü uzatmak, sizleri sıkmak istemiyorum. Teknik bilgi e, içeren bir konferans değildi. Ben e, daha merak edilen konularda e, çok teknik bilgiler verebilirdim. Ama buradaki amacımız bu değildi. Bir hasbihal idi. Bir hasbihal idi ama e, burada e, içimi döktüm arkadaşlar sizlere. Ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Duyduğum üzüntüleri paylaşmak istedim ve e, eksiğimiz olan şeyi, ya inançtan bahsediyoruz. İnançlı olmaktan bahsediyoruz. İnanç ümit demektir. Bizler habire birbirinin ümidini kıran insanlarız. İnançla bu bağdaşmaz. Birbirimizin inancını, birbirimizin ümidini kırmayalım. En azından yardımcı olmuyorsak çelme takmayalım. Giden, ilerleyen arkadaşımıza, dostumuza çelme takmayalım arkadaşlar. Bırakalım yükselsin, herkes yükselsin. Deniz yükselirse bütün tekneler, bütün gemiler hepsi birden yükselecek. Ülkenin yükselmesine izin verelim. Hepimiz bundan istifade edeceğiz.
Ha ben kendimi Türk hissediyorum, hissetmiyorum. Bu ülke yükseldiği zaman kendi ne hissederse hissetsin, bu ülkede yaşayan herkes bundan istifade edecektir. Bu herkesin çıkarınadır. Türklük, Türkçülük, dediğim gibi kan, gen, çadır, at, kılıç vesaire işi değildir. Türkçülük daha müreffeh, daha adil, yaşama sevinciyle dolu insanların doldurduğu bir ülke oluşturma fikridir benim kanaatimce. Bir yerde e, yine bir konferansa çağırmışlardı. Kızıl elma nedir demişlerdi. Ama sekiz Mart günü. Ne yapayım? Kızıl elma dedim. Kadın cinayetinin olmadığı bir ülke oluşturma ülküsüdür. Evet, kızıl elma kadının korunduğu, erkeğin de korunduğu, hakkın hukukun olduğu, insanların yarın ne yiyeceğiz diye değil de yarın şu kitap çıkmış onu alalım, şu film çıkmış